Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün seninle bir kargaşa yapacağız.
Olsun, dərmanı dərmanı olur.
Hemen şöyle bir şey. Annem sipariş etti.
Sahilə doğru Bakıya Bakıdan yesinə Bakıya
Bu da, bu da sana hediye. Bantlı bantlı. Bir dakika ben açayım.
İçində iyirmi dənədir, yenə də vurulur.
O.
Yox, o yanvar.
Ah, he.
Yanvarda gələn olacaqlar kimsə şeyə.
Allah belanı versin.
Var nə var mı? Ya lan
Uşağın ilidir ana.
Tamam buradan götürsün.
Bak.
Bu gəl. Gəldən sonra qanunu götürür.
Bu ne lan? Nasıl paketlemişler lan?
Kötü olmuş değil mi? Bir araba kötü olan götürse hamını geliyor.
Aha.
Bu burada vəziyyət elə oldu.
Oy.
Qardaşları öldürdülər.
Bu, bu ne ki? Ben anla anlamadım.
Sen de qardaşlar amma bunlar dili batsın, dili dili batsın bunlar.
Hoppala. Şöyle. Oğlum bu ne biçim şey?
Ama bunların hamısı hamısı milyon dəfə gözəl.
Aa, bunlar şey. En sevdiğim. Bay bay.
Bizim akalırlar Oo.
Bir, bir dakika. Lan bu ne? Aa.
Onların tərimi Heydər idi. Bax üzlərinə söyləyirəm yəni.
Bay bay. Bay bay.
Əlinə verirlər.